Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Driving School 2016 oynuyoruz arkadaşlar. Plakamı değiştiriyorum. LT ya da dur. BJK 2903 FB ve FB yazmayayım. Böyle yaptım plakasını. Şöyle göstereceğim. Bakın şurada BJK 1903 yazıyor. Başlattım. Ay dur, yanlışa bastım. Arkadaşlar bir tane videomda gözükmüş. O yüzden özür dilerim. Bir daha olmaz. Güneşli seçelim. Dur. Bu araba hiç uygun değil. İyi bir araba lazım. Ama tır olmaz. Bunu şimdilik kullanacağım. Bunu kullanacağım. Bunu gerçekten kullanacağım arkadaşlar. Çok komik olacak. Çok güzel olacak. Komik olacak ama çok güzel olacak. Işık yapalım. Biraz kısalım. Nereden gideceğiz lan? Kaç gidiyor lan bu? 3'te gidiyor şu an. 3'te 32 basıyor. Bu kaç basıyor? Vites 8 tamam. 80 mi basacak yani? Oğlum Nissan bile daha çok basıyor ya. O 34, 37 basıyor şu an. 38 basıyor şu an ya. Yuh ya, şu an 38 basıyor arkadaşlar. Bakın işte 40'a geçti. 50 oldu. Değişik bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, 10 Kasım kutlu olsun. Size de buradan selamun aleyküm. Böyle yoldan gitmek biraz saçma oldu. Çok saçma oldu. Anam.
Ya 8 ile gidiyorum, düşünün. 8 ile gitmek 70 gitmek mi? Şu an bir de 8'de bakın şurada. Yanda, yan sağda gösteriyor zaten kaçla gittiğimi. Bak şurada 40'a düştü. Ben bu araçla <clears throat> işte bu arada Amerika yaptım. Çünkü Türkçe yoktu. Amerika yaptım. Dur şuradan. Ben buradan bir tane jip seçeceğim. Dur bak, bunu sevdim. Bunu sevdim. Bu sefer geç. Hayır ya, gece olacaktı. Ha zaten gece oluyor. Aynen gece oluyor. Bakayım. Gece mi oluyor? Hayır. Ha. Tamam, gece oluyormuş. Sportu mu kullansam? Hayır hayır. Sportu kullanmayacağım. Şu içten kullanacağım. Ay dur. Kapat şunu. Ha. Birle gidiyorum şu an. Bakın düşünün arkadaşlar, birle gidiyorum. Ve Porsche olduğu için direkt otomatikten buradan 70'e çıkıyor. Yani düşünün, tır bile en fazla 8 ile gidiyordu. 8. viteste 40, 60, 70 ile gidiyordu. Ama bu bakın birinci viteste ne geldi? F boş ver. Boş ver. Sport aç. Sport daha iyi. Bu iki, bir, bak 4 vitesi 4'e çıkardım, daha hızlı gitti. Ana, oy kız. Aa, sıyırdı sıyırdı sıyırdı. Os. Ne oluyor? Araba yerinden uçtu lan. O.
Vallahi bu 8 ile gitse var ya. Yolu yakar lan. Vallahi billahi ya. 8 ile gitse yolu yakar. Aa, en fazla 6 vites oluyormuş. Bak sportu açtım. Araba kalkışı yaptı. Lan neden emniyetli değil bu? Lan? Emniyeti al. Emniyetli mi? Bilmiyorum, neyse. Yandan yandan gidiyorum. Şöyle aniden yol çıkacağım. Çıktım. Vallahi çıktım. Önümde araba olmasın diyecekken araba çıktı. Ben değil, araba çıktı yoldan ya. Öf. Pardon, ben şöyle geçeyim. Çok teşekkürler. Yalnız bunda Bugatti gider ha. Vallahi bunda Bugatti. Efsane olur. Öf, araba gitti lan. Şunu bir düzelteyim de öyle olsun. Bu kendisi düzelmiyor herhalde. Neyse. Ben de tam çıkacaktım. Şöyle. Bugatti neredesin Bugatti? Ya da Bugatti değil. Ondan Porsche alacağım. Porsche. Hadi bay bay.